Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayınımızda sizlere Domuz ayının yani Kasım ayının Feng Shui etkilerinden bahsediyor olacağım. Şimdi Feng Shui etkileri, e, her dönemde, her ay ve her yıl değişen bir etkidir. Ve bu etkileri biz evlerimizde, mekanlarımızda nasıl uygularız derseniz, e, şimdi anlatacağım konularla alakalı, e, notlarınızı alın ve mekanlarınızda kolaylıkça, kolaylıkla bu uygulamaları yapabilirsiniz. Şimdi önemli olan Feng Shui'de mekanınızın esas haritasıdır. Eğer kendi haritasını biliyorsanız, yani bir uzmana danışarak bunun hesaplattırsanız yıllık ve aylık etkileri uyumları, uyumlamak veya düzenlemek daha doğru olacaktır. E, Feng Shui hiçbir zaman bir dekorasyon yapma için kullanılan bir, e, bilgi olmamıştır. Önemli olan Feng Shui'nin doğru hesaplanması ve hesaplanan enerji haritasına göre mekanlarımızda uygulama yapmaktır. Ondan sonra Feng Shui'nin etkisini ve hesaplamalardaki bize, e, verdiği öngörülerle ilerleyerek mekanlarımızı buna göre düzenleyebiliriz. Şimdi, e, birçok insan şununla hani karıştırabiliyor. Çünkü, e, ç-, sosyal mecrada çok fazla bilgi var ve bu bilgiyi her türlü kullanab-, e, kullanabileceğini, e, varsayıyorlar. Aslında bu yanlıştır. Çünkü her mekanın ya da her alanın kendine özgü, yani parmak izimiz, e, izimiz gibi kendine ait haritası vardır, enerji haritası vardır ve bundan dolayı da komşunuza uygulanan Feng Shui sizin evinize uygulanamaz. Yani en doğru haliyle aslında kendi haritanızı, yani mekanınızın haritasını çıkarmak, bir uzmana danışarak, e, ondan sonra uygulamayı yapmaktır. Şimdi gelelim Kasım ayının etkilerine. E, Domuz ayı, e, on iki ayın, yani öküz ayının, e, yılının, özür dilerim, e, kış mevsiminin başladığı ilk aydır. Yani bizim Çin takvimimiz Batı takvimine göre birazcık daha farklı ilerler. Yani birkaç gün daha geç, e, başlar. Biz yedi Kasım itibariyle Kasım ayına giriş yaptık ve elementlerimiz değişti. Gökyüzünde yin toprak, yeryüzünde yin su. Yani domuzun temsil ettiği yin su ile, e, Kasım ayına başladık. Yani su elementinin başlaması demek artık üç, önümüzdeki üç ay boyunca ateş elementinin olmamasına ve, e, artık yin'in etkisinin, yani yin fazının büyümeye başlaması demek oluyor. Kış mevsimi bir, yani Kasım ayı itibariyle başladı. Yani Ocak sonuna kadar da devam edecek. Yani üç aylık bir periyodu var. Şimdi Önemli olan biz Feng Shui'de, e, yıllık ve aylık, e, geçişlere göre uygulamaları nasıl yapıyor, yapıyoruz mekanlarımızda. E, dediğim gibi kendi haritamızı biliyorsak bunu uygulamak çok daha, e, hani doğru ve en, e, iyi halini yapmış oluyorsunuz. Ama haritasını bilmiyorsanız en basitçe olarak daha önce de videolarımda hep anlattım. Evinizin merkezini bulun ve orada akıllı telefonlarınızdaki pusula ile, e, ön cephe, yani salonun ya da binanın baktığı ön, e, hani manzaranızı alarak, e, evlerinizin, e, hangi odaların hangi yönlere denk geldiğini aşağı yukarı, e, en basit haliyle bu şekilde öğrenebilirsiniz. E, ve uygulamaları belki çok abartmadan buna göre yapmak, e, biraz daha iyi olacaktır sizin için diyelim. Şimdi Ekim ayı, yani köpek ayı bizim için çok zorlu bir aydı. Çünkü hem yılın hem ayın Feng Shui etkileri birebir aynıydı. Ve dolayısıyla, e, çok zorlandığımız noktalar oldu. E, mekanlarımızda eğer düzenleme yapmadıysak, e, birazcık sıkıntılar, hani ülkemizin, şehrimizin, bulunduğumuz dünyanın o yönlerinde hep böyle bir sorunlar oldu. E, ve bunu artık, e, birçoğumuz biliyoruz ki Feng Shui hesaplamalarından dolayı öngörülerimizi, e, mekanlarımızda uygulayarak en, nasıl diyelim, en, e, zararsız, e, etkisiz hale, e, getirebiliriz. Çünkü önemli olan buradaki, e, çi enerjisinin dengede ve, e, ne hızlı ne yavaş akmasını sağlamaktır. Şimdi, e, Kasım ayının, yani domuz ayının Feng Shui etkilerinde bu ay dikkat etmemiz gereken en önemli noktalarımızdan biri merkezi noktalarımız. Burada, e, bizim Feng Shui'deki sevmediğimiz bir, e, enerji yıldızımız var. beş, e, yıldızı, kendisi toprak elementiyle temsil edilir, e, ve merkeze denk geldiği noktada, e, şunları yapabiliriz. Genelde toprağı elementini zayıflatmak için biz metal elementini kullanırız. Metalden destek alırız. Yani büyükçe metal objeleriniz varsa, eğer kullandığınız bir alan ise, e, genelde Türkiye'deki mimarilerde merkezi noktalar genelde, e, duvarların ya da koridor geçişlerinde ya da, e, odaların bir tarafına, hani bir yönüne denk geliyor. Yani çok fazla kullandığınız değil, biraz daha pasif kalan alanlara denk geldiği için bazen burada herhangi bir şey yapmamak da olabiliyor. Ama diyelim ki siz çok büyük bir evde oturuyorsunuz. Eee, tek katlı ve kocaman kullandığınız bir alan ve merkezine denk geliyor. Burada hani mümkün olduğu sürece bir metal obje kullanmanızı <coughs> pardon, e, tavsiye edebilirim. Yani bu metal objeler büyük olması lazım. Şimdi geleneksel Feng Shui metotlarında biz altılı metal parayla da ya da, e, rüzgar çanıyla da, e, hani metal rüzgar çanıyla da bir çözüm yolu bulabiliyoruz. Eğer metal çalı, çanı kullandığınızda, e, tabii ki bunu arada bir sesini, e, çıkartmayı unutmayın. Yani tın diye onu bir, e, rüzgar çanını, yani özellikle metal olanı, e, arada bir çınlanman, çınlatmanız gerekiyor merkezlerde. Şimdi bu merkezi dediğimizde sadece yaşadığımız mekanın merkezinden bahsetmiyoruz. Yaşadığımız şehrin merkezi, yaşadığımız ülkenin merkezi kısımları, dünyamızın, e, bize göre, e, merkez saydığımız kısımlarda, e, belirli sıkıntıların ve sorunların olabileceği, e, öngörülüyor. E, bu da genelde hani liderlerin ve bizi yönetenlerin bulunduğu alanlarla alakalı bazı sıkıntıların, e, olabilme ve enerji akışlarında burada sorunlar olduğunu, e, bize anlatıyor diyelim merkezi kısımlarımız. Şimdi bir ikinci dikkat etmemiz gereken yönümüz ise güneybatı. Bu güneybatı yönünde, e, iki hastalık yıldızı var. Bu iki, e, yıldızı da yine toprak elementidir. Dolayısıyla özellikle kapı girişiniz gibi, e, ana girişe denk gelen yerlerde lütfen, e, büyükçe bir metal, e, özellikle metal olan, yani başka hiçbir şey karışmayan, e, objeleriniz varsa bunları kapı girişlerinize koyabilirsiniz veya ona benzer metal aksesuarlarınızla kapı girişinde, e, bu etkiyi pasifleştirmek için, e, böyle bir çözüm kullanabiliriz. Ayrıca yatak odalarınıza denk geli-, denk geldiği noktalarda ise yine aynı şekilde, e, metal objeler, yani burada, e, önemli olan elementimizin, yani, e, iki toprak elementini canlandırmamak. Eğer yatak odanızda kırmızı ağırlıklı ya da böyle, e, ateş elementine y-, yansıtan, e, objeleriniz, e, dekorasyon ürünleriniz varsa lütfen bunları yatak odalarınızdan, e, bu ay için kullanmamayı tercih edebilirsiniz. E, çünkü ateş elementi toprağı besleyendir. Dolayısıyla bizim amacımız burada toprak elementini zayıflatmak ve onu daha pasif hale getirmek. Mümkün olduğu sürece, e, iki, e, yani güneybatı yönüne denk gelen odalarınızda, eğer çalışma odanız, salonunuz varsa burada hareketli şeyleri biraz daha azaltmak, biraz daha, e, az, e, pasif hale getirmek en doğrusu olacaktır.
Şimdi bu, eee, senenin, eee, beş ve iki, eee, si-, yönleri kuzey ve güneydoğudaydı. Dolayısıyla güneydoğuda bu ay, yani dört, bizim aşk, eee, akademik başarı, eee, dediğimiz yıldızımızın denk geldiği bir nokta. Ama, eee, biz bu noktada çok fazla güneydoğu yönünü aktive etmemeye hani çalışalım ki hani, e, yılın etkisi olan beşi burada aktifleştirmemek adına. Hani ondan dolayı da güneydoğu yönüne, e, hem biraz daha dikkat hem biraz daha buralarda, e, hani zaman geçirirken, e, doğru kullanmanız, sizi iyi hissettiren şeyleri yapmanız önemli olacaktır. Şimdi bizim için bir önemli olan, e, yönlerden biri bu ay kuzeybatı yönü. E, bu kuzeybatı yönü altı, yani hukuk ve otorite sıkıntılarıyla alakalı bir yıldızımızdır kendisi ve kuzeybatıya denk geliyor. Kuzeybatı'da yılın etkisi olarak yedi var. Ee, ikisi bir araya geldiği zaman skandallar, hukuksal problemler, e, otoriteyle alakalı sıkıntıların patlak vereceği anlamına geliyor. Eğer evinizin kuzeybatı yönüne, e, hangi odanız denk gelir bilmiyorum ama, e, herhangi bir alanınız denk geliyor ise lütfen buralarda daha az vakit geçirmek. Bizim buradaki en büyük çözümümüz tabii ki, e, üç dal bambu su içinde kullanabilirsiniz. E, özellikle üç dal olma, üç, e, dal olması, e, önemlidir. Veya burada bir durgun su dediğimiz, hani yine cam vazo içinde, şeffaf bir vazo içinde kullanabileceğiniz, e, bu tür, yani bu etkiyi azaltmak, e, ve pasifleştirmek adına bunu kullanabiliriz. Ayrıca bu etkiler evlerimizde belki bizim bazı, e, sorunlarımızı, e, ortaya koyuyorsa, eğer karşılıklı gizlediğimiz bazı durumları ortaya çıkarıyor gibi noktalarda, e, canlanıyorsa, şehirlerde, e, ülkelerde de otoritede hukuksal problemlerin ve gizlenen bazı olayların tekrar ortaya çıkması ve gündeme gelmesi, e, ve birçok olayın artık hani, e, gerçekler her ne kadar gizlenmek istese de hani gizlenemeyeceği gibi belirli bir zamanda ortaya çıkacaktır ve bu ayda belirli şeylerin ortaya çıkma ayı olarak hani görebiliriz. Ee, özellikle kuzeybatı hani yönlerinde, yani ülkemizin kuzeybatısında, e, şehrimizin kuzeybatısında, e, yani bazı skandalların, e, sorunların patlak vereceği, e, özellikle liderler tarafından hani yaşanan olaylarda, e, birazcık daha, e, üzücü, e, belki de bilmemiz gereken şeyleri, e, öğrenebileceğimiz bir ay ol-, olabilir. Şimdi en güzel etkinin olduğu, e, yönümüz bu ay, e, kuzeydoğu yönü. Çünkü sekiz şans, bolluk, neşe, güzellikler getiren bir, e, enerji sayımızdır. sekizin denk geldiği yön, e, gün kuzeydoğu yönü. Şimdi kuzeydoğu yönünde yılın etkisinde dokuz var. İkisi bir araya geldiği zaman süper oluyor. Çünkü dokuz da, e, mutluluk, e, gelecekte gelecek olan hani bereketi anlatır bize. Bunun için kuzeydoğu yönü bu ay çifte güzelliğin olduğu bir aydır. Yani hem sekiz hem dokuz var. Yılın etkisi ve ayın etkisi çok güzel bir, e, yönde kuzeydoğu yönümüz. Eğer, e, o yönünüzde canlı çiçekleriniz varsa ya da başka yerdeyse, e, özellikle ikinin, beşin, e, veya dördün, altının, e, yani bulunduğu yönlerdeki bu canlı, e, bitkilerinizi, e, bu yöne alabilirsiniz. Eğer böyle, e, şömineniz varsa bu yöne denk gelen, e, mutlaka onu değerlendirmelisiniz, mumlar yakabilirsiniz. Ayrıca yılbaşı yaklaşıyor. Eğer çam ağacı süsleyen, e, süslemeyi seviyorsanız bu yönde bütün ay boyunca, e, hatta sene sonuna kadar, e, yani çam ağacınızı burada konumlandırabilirsiniz. Çünkü orası ışıl ışıl, e, ve sürekli hareket veren bir noktada olacağı için hem, e, yıldızımızı aktive etmiş oluyoruz hem de, e, görsel olarak bizleri daha mutlu edecek noktalara yani gelebiliyoruz. Onun için hani, iii, çam ağacımızı bu, bu yöne, e, koyabiliriz, kuzeydoğu yönüne. E, ayrıca bol bol vakit geçirebiliriz. E, burada bir sürü hani, e, eğer oturma alanınız ya da salondaki belirli bir noktanıza denk geliyorsa ailecek güzel vakit geçirebileceğiniz, e, bir nokta olacaktır kuzeydoğu yönü. E, tabii ki hani, e, bunun yanında kuzey yönü de bu ay yine iyi etkiye sahip ama, e, yılın etkisinde iki hastalık olduğu için kuzeyde yine biraz daha, e, dikkat etmemiz gerekecek, e, diyelim. Şimdi Kasım ayı, yani domuz ayın kış mevsiminin ilk ayı demiştik ve yin fazının, yani yin enerjinin büyümeye başladığı bir dönem. Dolayısıyla mekanlarımızda yin yang dengesini korumak için, e, bizim ateş elementine, e, bolca ihtiyacımız var. Bunu da nasıl sağlarız? Sabah uyandığımızda mekanlarımızı havalandırmak, perdelerimizi sonuna kadar açıp bütün o güneşin, e, Yani doğamızdaki en büyük ateş elementi olan, eee, güneşin o sıcaklığını içeriye almak olacaktır. Eee, güneşin o, eee, ışıltısını içeri almak olacaktır. Onun haricinde, eee, mumlar yakabiliriz, eee, böyle şömineniz varsa şömineleri kullanabilirsiniz. Kırmızı ve yani ateş elementinin tonlarını, hani bu iyi gelen yönlerde, aktive etmemiz gereken yönlerde bunları kullanabiliriz. Eee, bir de hani bütün mekanlarımızda biz insanları önemli olan, hani Feng Shui'de böyle bir kadim bilgidir zaten. Eee, önemli olan içinde yaşayan canlılara hani mutluluk, huzur, sağlık sağlamaktır. Eee, onun için biz mekanımızda Feng Shui'li düzenleme yap-, yaparken aynı anda da beş duyumuza hizmet etmesi, eee, gerekiyor. İşte güzel bir müzikle güne başlayabilirsiniz, neşeli bir, eee, müzik çalabilirsiniz, eee, damak zevkinize, hoşunuza giden tatları yiyebilirsiniz, güzel kokular, görsellik, e, bütün bunların hepsi, e, bizim beş duyumuzu, e, dengede tutarken mekanlarımızın enerjisini de yani yin yang dengesini sağlamaya, e, yardımcı olacak ve çi enerjisinin mekanlarımızda daha huzurlu ve daha güvende akmasına yardımcı olacaktır. E, umarım bu bilgiler herkese yardımcı olur ve mümkün olduğu sürece daha fazla kişiye ulaşırsa ben de çok mutlu olacağım. Eee, sorularınız olduğunda veya yorumların, yorumlar kısmında, e, notlar bırakabilirsiniz, yorumlar yapabilirsiniz. Ben mümkün olduğu sürece sizlerin sorularınıza cevaplamaya gayret ediyorum her daim. Beni takip ettiğiniz için, beğendiğiniz için, e, ve abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. E, bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, e, güzel bir ay olsun ve Feng Shui ile kalın.